Evet sevgili dostlarım, Makedonya'dayız. Makedonya'nın yüzde yirmiye yakın bölümü Müslümanmış. Efendim hemen Yunanistan sınırından girdikten sonra Manastır diye bir şehri var. İşte Üsküp'ten sonra, başkent Üsküp'ten sonra Makedonya'nın ikinci büyük şehriymiş Manastır. Burada Osmanlı eserleri var. Bu arkamda gördüğünüz güzel cami onlardan birisi. İshak Çelebi Camii on altıncı yüzyılın başlarında yapılmış. Tabii sonradan çok defa yenilenmiş bir güzel cami. Bizi böyle çiçeklerle karşıladı elhamdülillah. Şehrin ortasından bir dere akıyor. Derenin öbür tarafında yeni cami var. Yeni cami Üstad Bediüzzaman Sultan Reşat'la yaptığı Doğu vilayetleri namına onları temsilen katıldığı Kosova gezisinde buraya uğramış. Kosova gezisi işte Selanik'e kadar gemiyle, Selanik'ten sonra da trenle. Trende iki öğretmenle bir mübahasesi var. İnsanları birleştiren, daha çok bir araya getiren en güçlü bağ milliyet bağı mıdır, din bağı mıdır diye soruyorlar. Bediüzzaman bunlar dinle milliyet bizim için müttefiktir diyor. Birbirinden ayrılmaz. Milliyetimiz bir bütündür. Ruhu İslamiyet, aklı iman ve Kur'an'dır. Ama bunları ayrı düşünürseniz din bağı herkes için, herkesi bağlayan daha güçlü bir bağdır ki onun yerini tutacak başka güçlü bir bağ olamaz. Milliyet bağı o kadar, din bağı kadar güçlü bir bağ olamaz. İşte bu büyük iddianın büyük delili lazım. Delilin nedir diye soruyorlar Bediüzzaman'a. İşte trende bir tünelden çıkmış. Hemen e, tren yolunun kenarında altı yaşında bir çocuk görüyorlar. Orada artık inekleri mi koyunları mı ne otlatıyor. İşte şu çocuk delilimiz olsun diyor. Bu e, seyyar medresemizde e, bu dersimizin e, kanıtı olsun, örneği olsun. Görüyorsunuz ki diyor bu koca tren yirmi arslanı arkasına takmış.
Büyük bir arslan gibi gözlerinde şimşek berkleriyle onun üzerine doğru giderken o hiç aldırmıyor diyor. Çünkü biliyor ki o raylardan çıkmaz. Onun bir yolu var. Haydi yoluna git. Sen bir nizamın esirsin, sen bana dokunamazsın diye muazzam bir hürriyet duygusu içerisinde bu olaya muhatap oluyor. Halbuki diyor onun yerinde işte Herkül Yunani veya İranlıların milli kahramanı Zaloğlu Rüstem olsaydı onlar bu trenin bir nizama, bir intizama tabi olduklarını bilemedikleri için, bilemeyecekleri için çok korkacaklardı. Birden onu görünce böyle yirmi arslanı peşine takmış kocaman bir arslan üzerlerine hücum ediyor. O cesaretleri mahvolacaktı diyor. Böyle arkalarını dönüp kaçacaklardı. İşte bütün bu kainatta uydular, gezegenler, yıldızlar, her şey hareket halinde. Dolayısıyla insan din bağıyla Allah'a bağlı olursa bütün bunların Allah'ın kontrolünde olduğunu bilir. Allah'tan aldığı güçle hayata karşı cesur olur efendim ve o iman bağıyla birbirine bağlanmış olan topluluk da güçlü, kuvvetli bir topluluk olur. Halbuki e, milliyet bağı bunu yapamaz diyor. Nasıl ki o e, harika cesaretleriyle birlikte Yunan Herkül, Yunanlıların Herkülü, İranlıların Rüstem'inin cesareti zir zeber olmuşsa, e, kainattaki e, olaylar karşısındaki inanmayan bir insana bunlar hep hücum ediyorlar. Bu olayların tazyikatı altında o milliyet e, bağı onları bir arada tutmaz, darmadağın eder diye hatırlarsanız böyle bir örnek veriyor. Şimdi aklıma geldi. İşte o Bediüzzaman her e, bulunduğu yeri medrese yapmış. Gayemiz vatan satını bir mektep yapmaktır demiş. İşte aşiretler arasında dolaşırken dağ ve sahrayı mektep eyledim diyor. E, hapishaneye düşüyor, hapishaneyi medrese Yusufi olarak görüyor. O treni seyyar medresemiz olsun diyor. Dolayısıyla böyle e, ilim sevdalısı bir insan buradan geçerken bu yeni camide vaaz verdi. Onun ayak izlerini takip ediyoruz. Bu camide hemen arada bir dereden sonra İshak Çelebi Camii, Osmanlı Camisi olarak bizi Makedonya'da efendim Manastır'da ilk karşılayan tarihi eserler oldular. Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Sevgili dostlarım, Selanik'ten üç saatte Makedonya sınırına geldik ve Makedonya'nın hemen girişinde Balkanları gezenlerin ziyaret ettiği Makedonya'da ilk şehir olan Manastır'dayız. Bu Yetmir kardeşimiz buralı.
Merhabalar.
Ee, efendim bizi gezdirdi sağ olsun.
Selamünaleyküm.
Burada camiler var. Efendim nüfus var. <laughs> Ziyaretçimiz var.
Ben de ziyaretçi, evet.
<laughs> Evet, bir arkadaş. Yetmir Kıtmir.
Evet var, öyle oldu, evet.
Kıtmir'i biliyor musun?
Kötü biliyorum, evet.
Ha, Kıtmir bu, bu da belki de sen Yetmir olunca o da <laughs> evet, bu şehirde değil mi doğdun büyüdün?
Belki de bizi de koruyordur, evet. Burada doğdu, evet. Babam, annem buralıdır.
Buralıdır. Ne iş yapıyorsun? Öğrencilik mi var?
Ben şimdi sadece kitap okuyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Kitap, kitap okuyorsun.
Sadece kitap okuyorum, evet. Ben çalışıyordum, evet.
Sadece kitap okuyorsun.
Okumamda biraz az zaman kalıyordu ve
Hmm.
işi bıraktım, evet.
Peki hangi kitapları okuyorsun?
Şimdi Risale-i Nur okuyorum. Külliyatını bitirmek niyetimde.
Gün boyu Risale okuyorsun. Ne zaman tanıdın Risaleleri?
dört beş ay vardır, evet.
dört beş aydır tanıdın ve tadını aldın.
Aşağı yukarı, evet.
Değil mi? O deryaya daldın.
Okuyorum, güvenle güveniyorum, evet.
Maşallah. Ne buldun peki Risalelerde seni cezbeden ne oldu?
Güveniyorum, okuyorum.
Hayatı anlamak, hayatın anlamını keşfetmek, hakikati buldum diyorsun.
Ee, hak, hakikat. Evet, hakikat.
Bu ne değiştirdi hayatında hakikati bulman? Bak, felsefe öğretmeni, hakikat felsefede hakikati arar hep, hakikatin.
Hayatımı değiştirdi. Daha sakin öğrenme, öğrendim almaya.
Hmm, maşallah. Daha sakinleştirdi seni.
Daha sakin, daha evet. Daha sakin.
Sakinleştirdi. Çünkü hakikat insanı nasıl sakinleştirir? Huvellezî enzele sekînete fî kulûbil müminin diye Kur'an'da ayet var. Kur'an okumasını biliyor musun?
Evet, elhamdülillah, evet. Rabbim nasip etti.
O Allah'tır ki müminleri sakinleştirdi diyor. Yani müminlerin gönlüne sükunet verdi. Sakinlik yani huzur.
Çok şükür.
Huzur indirdi. Değil mi? Allah'ın huzuruna çıkarak huzur buluyoruz. Hayattan daha böyle huzur alarak yaşıyoruz. Çünkü artık kaybedecek bir şeyimiz yok. Bizi bekleyen cennet var sonsuz.
Namaz ile Rabbim bir buçuk sene önce nasip etti, başladım.
Hmm.
Ondan önce de çok şey dindar da değil. Yo, dindardım, imanım vardı ama değildim, evet.
Ama bilinçli değildin.
Makedon, e, Makedon bölgede doğduğum için benim mahallemde Müslüman sadece bizim ait.
Risalelerle. Ha. Hmm.
Mesela benim arkadaşlarım da küçükken hep Hristiyan olduğu için ortamda büyüdüm. Müslüman arkadaşım çok yok. Mesela hiç yok. Burada mesela hiç hiç. Bir tane vardı sadece, onun da çok biraz çok da şey değildi. Ama çok çok Rabbim şükürler olsun bana acıdı, beni şey beni çekti.
Peki hidayet büyük bir nimettir, vicdani bir lezzettir ve ruhun cennetidir.
Evet, şimdi açık konuşuyorum böyle de duygulanıyorum da biraz. Evet, evet, evet,
Duygulanıyorsun değil mi? Elhamdülillah. O işte huzur hali. Peki buna herkes değil mi?
evet.
Herkes ulaşsa nasıl olur? Herkesin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyor musun?
Biz hastayız, evet. Hepimiz hastayız.
Her hastanın doktora ihtiyacı var diyorsun ya.
Hepsine ihtiyacı var, evet.
Peki.
Doktordur zaten, evet.
Ee,
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ondan başka doktor yok.
evet.
Şimdi çok üstadımız da var.
Maşallah.
Bediüzzaman Said Nursi. Bizim için eserleri yazmış, uğraşmış, o zor hayatı. Kim için? Yine bizim için, müminler için.
Peki e, Risaleleri Makedonca mı okuyorsun yoksa Türkçe mi?
Türkçe okuyorum. Makedonca da vardı ama az bir şey.
Hmm.
Erken oynasa beni vermiştiler. Ama iki üç kitap, küçük, küçük kitaplardan.
Hmm.
Ha, şimdi külliyatı başladım. Okuyorum, inşallah bitireceğim, tamamlayacağım.
İnşallah. Allah muvaffak etsin.
Niyeti var.
Allah huzurunu artırsın.
Amin cümlemiz. Size hoş geldiniz, çok memnun oldum. Allah razı olsun.
Maşallah. Yetmir'i biz de burada tanıdık sevgili dostlar. Üsküp'e gideceğiz. Orada Enes kardeşimiz var. Telefonunu attı. Böyle maşallah yani bütün gezdiğimiz şehirlerde bizi karşılayan kardeşlerimiz oldu. Gezdiren, rehberlik yapan, ağırlayan. Yani çok zenginiz elhamdülillah. Bu şehri de manastırı sevdik gerçekten merkezinde. Üç cami gezdik. Arkamızdaki yeni cami, cami değil aslında. Cami olarak kullanılmıyor şu anda. Altında müze kalıntıları çıkmış. Öyle mi?
Evet.
Onun için e, müzeye mi dönüştürülmüş?
Altında kilise bulundu.
Yok. Hı.
Ondan dolayı müzeye dönüştü, evet.
He, müzeye.
Ama bu, burada mesela çok zaman da namaz kılınmıyor.
Daha önce şeydi değil mi? Camiydi burası.
Camiydi ama kapalıydı önceden de.
Bizim e, Üsküp'teki Enes kardeşin anlattığına göre Bediüzzaman Hazretleri Kosova seyahatinde Sultan Reşat'a eşlik ederken Doğu vilayetleri adına e, buradan geçmiş ve bu camide vaaz vermiş. Duydunuz mu bilmiyorum. O yeni bir bilgi, benim de yeni öğrendiğim bir bilgi. Peki
Oradan sonra Üsküp'e geçiyorlar. Orada da bir vaaz ediyor üstad.
Üsküp'te de vaaz ediyor.
Evet, ama bu bir mahallede ediyor. Bir mahalle bölgesinde Üsküp'te.
Hmm.
Böyle biniyor, bir de bir balkona biniyor. Ve orada cemaat toplanıyor, orada vaaz ediyor.
Maşallah.
Okudun mu o seyahatte? Herhalde Selanik'e kadar vapurla geliyor. Selanik'ten trenle e, Kosova'ya doğru giderken iki mektep muallimiyle e, bir muhasebesi oluyor. Seyyar medrese olsun diyor bu şimendifer. Onlar bir soru soruyorlar Bediüzzaman'a. O da onlara cevap veriyor. Çok tarihçi hayatta var. Hatırladın mı orayı, okudun mu? Diyorlar ki öğretmenler, Müslüman milletleri yeniden ayağa kaldıracak, yeniden birbirine bağlayacak, güçlendirecek din midir diyorlar. Yani milliyeti, din mi esas alınmalı, milliyet mi esas alınmalı? O da önce diyor ki yani bizim nazarımızda din ve milliyet müttehittir diyor. Et kemik gibi birbirinden ayrılmaz diyor. E, milliyetimiz bir bütündür. Ruhu İslamiyet, aklı iman ve Kur'an'dır e, diyor. Ki bu üstadın bu sözünü e, Mehmet Akif esas alıyor. Mehmet Akif Ersoy duydun mu? Şair. Arnavut. Bu Arnavutlar var mı burada bilmiyorum.
Evet.
Arnavutlar isyan ediyorlar. Arnavutluk isyanı var meşhur. Onun üzerine onlara diyor ki hani milliyetin İslam idi, kavmiyet ne? Sarılıp sımsıkı dursaydın ya milliyetine. Arnavutluk ne demek? Var mı şeriatta yeri? Küfr olur başka değil, kavmini sürmek ileri. Arap'ın Türk'e, Laz'ın Çerkez'e yahut Kürt'e, Acem'in Çinli'ye rüçhanı mı varmış? Nerede? Müslümanlıkta anasır mı olurmuş? Ne gezer? Fikri milliyeti telin ediyor peygamber. En büyük düşmanıdır ruhu nebi tefrikanın, adı batsın onu İslam'a sokan kal tabanın diye böyle tepki gösteriyor. En sonunda da bunu benden duyunuz, ben ki bir Arnavudum diyor. Başka söze ne hacet, işte perişan yurdum. Buralarda çok perişan edilmiş gerçekten. Bizi birbirimize düşürmüşler böyle Arnavut, Boşnak değil mi?
Evet.
Bizim ülkemizde de işte Türk, Kürt, Arap, Çerkez filan diye böyle bir zamanlar Alevi, Sünni diye. İşte dolayısıyla o soruyu soruyorlar.
İşini işini yapıyorlar.
Yani milliyetçilik, milli duygular mı öne çıkarılmalı yoksa din duygusu mu esas alınmalı? Bizce diyor önce bunlar ayrılmaz. Nerede Türk varsa Müslümandır. E, milliyetle e, din müttehittir. Ama diyor bunları ayrı düşünürseniz ille din duygusu esas olur diyor. Çünkü din herkesi bağlar. Din insana güç verir diyor. E, e, milliyet ona hizmet etmeli diyor. Onun yerine geçmemeli diyor. Çünkü dini bıraktıktan sonra e, milliyetçiliği din haline getirmişler yani. Ulus devletler kurulmuş filan, buralarda da bizim ülkemizde de din esas alınmalı diyor. E, ondan sonra diyorlar ki, hayır hocam hatırladın mı? E, bu diyor büyük bir iddia, büyük bir delil ister. Delili nedir diyorlar trende. Tam o sırada tünelden çıkıyor tren.
Hmm. Diyor ki bakın diyor, pencereden baktık diyor, altı yaşında bir çocuk tren yolunun iki metre üç metre kenarında duruyor diyor. Orada belki koyunlarını filan otlatıyor. Hiç korkmuyor. İşte şu çocuk diyor bu seyyar medresemizde bize delil olsun diyor. Bakın diyor, bu tren ona doğru giderken o hiç korkmuyor. Çünkü biliyor ki bu tren bir nizamın esiridir. Yani lisanı haliyle diyor ki diyor, e, sen bana ilişemezsin, geç yolundan git, ben senden korkmam, benim üzerime doğru yürüsen de sen e, o bağlı bulunduğun düzeni terk edip bana zarar veremezsin. Onun için harika bir hürriyet içerisinde. Şimdi diyor farz edelim o çocuğun yerine Yunanlı Herkül olsaydı veya Zaloğlu Rüstem olsaydı, yani bu e, İranlıların ve Yunanların kahramanlarından söz ediyor. Her milletin kahramanları var. Burada da bir kahraman heykeli var. Efendim, e, onlar diyor, yani treni bilmedikleri için e, böyle tünelden çıkmış, mağarasından çıkmış yirmi aslanı arkasına takmış bir aslan geliyor, bize hücum ediyor diye birden ötleri patlayacaktı, kaçmaya başlayacaklardı diyor. Bilmem bin metre kaçacaklardı diyor. Yani o harika cesaretleri zir zeber olacaktı diyor. Çünkü onun bir nizama tabi olduğunu bilmiyorlar. Yani işte onların o cesaretlerini milliyete benzetiyor. Milli cesaret o çocuğun, o trenin bir nizama tabi olduğuna olan inancını ise din duygusuna benzetiyor. İşte o zaman büyük resme bakın diyor. Bu kainatta işte küreler, değil mi? Gezegenler, yıldızlar, bütün dağlar, denizler, rüzgar, yağmur, her şey insanın üstüne hücum ediyor adeta.
Nizam. Nizam.
İnsanı tazyik ediyor. Bunlara karşı diyor insana cesaret verecek. Ancak bunların dizgini elinde olan, Rabbine olan inancıdır diyor, din duygusudur diyor. Yani milliyet burada şey yapmaz diyor. Yani milliyet duygusu insana e, değil mi, o cesareti, o huzuru veremez.
Sökmez.
Sen iyi ifade ettin yani.
Veremez, evet.
Onun için dinle huzur buldum. Bu Kur'an hakikatleriyle sakinleştim diyorsun. Allah sakinliğini artırsın.
Evet. Amin cümlemizin inşallah.
Evet, burası e, manastır. Manastır'da e, ben sana söyleyeyim, sen tamamla. Yani daha önceden e, buranın nüfusu ne kadar?
seksen beş bin şimdi. Evet.
seksen beş bin nüfusu. Müslüman ne kadar?
on bir bin Müslüman şimdiki hali.
on bir bin, hemen hemen yüzde onu on beşi demek ki. Yani yirmiye yakını Müslüman. Peki daha önceden burada yetmiş cami varmış ancak yedi,
yetmiş altı camimiz varmış ancak. Evet.
yetmiş altıdan yedi tane kaldı ya.
Evet.
Öyle mi?
Onda bir, bir ikisi kapalı ancak namaz kılacak bir <laughs> cami bulabildik.
Maalesef.
Efendim. Peki nasıl şu anda huzur? Savaş sonrasında bir durulma oldu mu? Ee, Müslümanların rahatı nasıl?
Şimdi son zamanda rahat iyidir.
Rahat ediyor.
Yo, şimdi süper.
İyi mi?
Şimdi evet.
Rahatları iyi.
Evet.
Peki bu
Mesela bura manastırda iyidir.
iyidir.
Müslümanlara bir hınç bir şey yoktu.
Hmm, İyi. Bir e, hoşgörü var. Öyle mi? İyi elhamdülillah. Bu camiler hakkında bilgi e, ver istersen. O namaz kıldığımız caminin adı neydi?
O Hacı Mahmud Bey Camisi,
Hacı Mahmut Bey, güzel yeni restore edilmiş Türk bayrakları var yanında. Ee, daha yeni faaliyete geçiyor. Hocası da daha bir haftalık yeni görevli İsmail kardeş. Ee, ikindi namazını orada kıldık. Burası İshak Çelebi Camii.
İshak Çelebi,
İlk o çiçeklerle size tanıttığım cami.
Merkez Camimiz,
Ee, değil mi? Merkez Camii. Ee, hangi yıllarda yapılmış? Osmanlı Camii.
Osmanlı Camisi.
bin beş yüz.
bin beş yüz yirmi bir.
bin beş yüz yirmi birde yapılmış maşallah. Demek ki tam e, beş yüz senedir ayakta.
Bu cami, bu camilerden bahsederken hocam TİKA'dan, Diyanet Vakfı'ndan, Türkiye'den e, restorasyonu için verdiği destekten.
beş yüz. Evet, beş yüz e, senelik bir cami demek ki.
bin beş yüz evet. beş yüz senelik camimiz.
İşte burada e, güzel bir saat kulesi var. Etrafında park var, çiçekler var. Ortadan bir dere akıyor. Efendim, suyundan içtik, böyle yer yer çeşmeler var. Çarşıdan camiye gittik. Bugün pazar olduğu için çarşı boş. E, ama o çeşmelerin suyu çok lezzetli geldi bize. Harika, e, değil mi? Suyu bol buraların.
Doyur, doyurucu evet.
Doyurucu elhamdülillah. Senin huzurunun artmasını diliyoruz.
Yoktur.
Allah e, üzerindeki o sekineti daim kılsın.
İnşallah cümlemizin evet. Amin cümlemizin inşallah.
İnşallah sana verdiği huzuru, sekineti, e, sana nasip ettiği, tanımanı nas-, e, nasip ettiği Kur'an hakikatlerini burada senin gibi bütün gençlere, değil mi, tanıtsın, onların kalplerini de huzura, sükunete erdirsin diye bir dua edelim.
İnşallah.
E, çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet.
Ben de çok memnun oldum. Siz duanızı bekliyorum.
Sana Türkiye'den selamlar getirdik, Ankara'dan.
Aleykümselam. İnşallah Türkiye'de gelirim ben.
İnşallah.
Hiç Türkiye'ye gelmedim mesela.
<laughs> Bekleriz.
İnşallah.
Evet, Manastır'dan sevgili dostlar Üsküp'e doğru yola çıkacağız. Hepinize selam ediyoruz tekrar.
Selamun Aleyküm.